İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bugünkü dersimizde Blender'da, Cycles Render'da, Particles'ta yeni bir örnek inceleyeceğiz. Önce animasyonu seyredelim. Çalıştırıyorum. Burada bir text oluşturuyoruz Blender'da. Sonra bunu obje haline çevirip Particles işlemi uyguluyoruz. Bir takım başka ayrıntılı ayarlar da var animasyonla ilgili. Onları da göstereceğim. Şimdi bunu yapmaya başlayalım. Blender'a girdim. iki altmış sekiz A'da çalışıyoruz. Yukarıdan bakıyorum. Cycles Render'dayız. Ve Screencast Key'i açıyorum ki bastığım tuşlar ekranda gözüksün. Şu anda ekranda bir küp, küp var. Onu silmiyorum. Shift A'ya bastım. Text kısmına tıkladım. Ve default olarak text yazıyor şu anda. Onu değiştirmek için Edit moda girdim ve Blender yazısı yazıyorum. Biraz daha uzun bir kelime olsun. Tab tuşuna tekrar bastım. Obje moda geri döndüm. Şimdi bu text'i önce objeye çevirmemiz lazım. Bunu yapmak için Space tuşuna basıyorum. Convert to komutunu uyguluyorum. Mesh from Curve seçeneğini tıkladım. Artık bu bir obje haline dönüştü. Fakat buna yakından ve Edit modda bakarsak bizim istediğimiz şekilde grid şeklinde, küçük kareler şeklinde değil. Bu şekilde mesela E harfinde çok sayıda çizgi var. L harfinde yok. Düzgün bir durum değil. Bunu nasıl yaptığımızı göstereceğim. Önce bütün vertexleri seçiyoruz A tuşuna basarak klavyeden. Ve Extrude komutunu vererek bunu üç boyutlu bir hale getiriyoruz. Ve tekrar obje moda döndük. Şimdi yukarıdan bakarken bu Blender yazısını tam küpün üzerine getireceğim. Fakat e, küpü de x ekseninde bir miktar genişletiyorum. Önce küpü seçtim. Scale X dedim ve genişlettim. Blender yazısını da bu küpün içine sığacak şekilde ortaya getirdim. Ve şimdi de aşağıya doğru indiriyorum. E, küpün içine bir miktar girmesini sağlıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Fakat tamamen de içinde bırakmıyoruz. Bir kısmı içeride, bir kısmı dışarıda kalacak şekilde ayarlıyoruz. Ayrıca yine küp objesini seçtikten sonra Edit moda giriyorum ve W tuşuna bastım. Subdivide komutunu parametre olarak yüz veriyorum. Oldukça çok sayıda vertex oluşturdum küpün içinde. Şimdi yapacağım iş, küp seçiliyken sağ taraftan Modifiers kısmından Boolean modifier'ını uyguluyorum. Burada obje kısmına text'i seçiyorum ve e, Operation kısmına da Union seçeneğini uyguluyorum. Bu modifier'ı e, uygulayıp kalıcı hale getirmek için Apply butonuna bastım. Modifier uygulandı ve kalktı. E, yine Biraz önceki text objesini şöyle kenara alıyorum ve onu siliyorum. Artık onunla işim bitti. Delete dedim. Ee, biraz önceki küp objesinden geriye kalan sadece şu gördüğümüz yazı. Ve edit moda girdiğimiz zaman bunun üst kısmındaki vertexler yine biraz önceki gibi istediğimiz şekilde değil. Mesela L harfinde yine çok az sayıda vertex var. E harfinde bir, pek çok sayıda line var. Ama alt kısımdan bakacak olursak alt kısımdaki vertexler bizim için uygun. O halde ben yandan bakarken Z'ye bastım ve A'ya bastım. Şu anda hiçbir vertex seçili değil. Border seçeneğiyle yani B'ye bastım. Sadece üstteki vertexleri seçtim ve onları sildim. Artık sadece alttaki vertexler kaldı. Ve onlara da yakından bakacak olursak istediğimiz şekilde buna particles işlemi uyguladığımız zaman yeteri kadar bölmelenmiş vaziyette bütün harfler. Tekrar obje moda döndüm. Particles'ı sağ taraftan uygulamayacağım. Daha kolay bir yolu var. Aşağıdaki obje menüsünde burada Quick Effects kısmında Quick Explode var. Onu tıklıyoruz. Biz bunu tıkladığımız zaman Blender kendisi Particles seçeneğini ilave edecek. Ayrıca bir de Modifier ekliyor. Onu göstereceğim şimdi. Önce bunu seçtim şimdi. Ve animasyonu çalıştırayım. Şu anda az sayıda parça ile olmakla birlikte işlem gerçekleşti. Önce bu parça sayısını çoğaltalım. Sol tarafta Explode efekti için bir takım ayarlar var. E, şekli en üstteki Explode istiyoruz zaten. E, parça sayısı yüz olarak gelmiş default'ta. Sağ üst köşeye bakarsak bizim objemizde iki bin altı yüz face var. Bu sayıyı iki bin altı yüze getirirsem ve duration'ı da animasyonumuz yüz frame'lik olsun. yüz yazıyorum. Aşağıdaki ana frame sayısını da yüz yaptım. Bu durumdayken eğer oynatırsam deminkinden daha çok sayıda parçacık var. Bu arada sistemde gravity olduğu için parçalar aşağıya düşüyorlar. Gravity'yi kaldıralım. Scene kısmına girdim ve şurada gördüğümüz yerdeki gravity'yi kaldırdım. Ve animasyonu tekrar oynatacağım şimdi. Bu sefer parçacıklar Z ekseninde aşağıya doğru düşmediler. Sadece patlama efektini görüyoruz. Bu parçacık sayısını arttırabiliriz. Obje seçiliyken bu Blender yazısı Edit moda girdim. Ve bütün vertexleri seçtikten sonra W'ye basıp bir kere daha Subdivide uygularsam biraz daha arttırdık parçacık sayısını. Daha doğrusu yüzey sayısını. Yüzey sayısının kaç olduğunu da yine sağ üst köşeden öğrenebileceğiz. Obje moda geçtim. on yedi bin iki yüz otuz dört tane yüzey var. O halde artık bu Par-, e, patlama efekti, e, sağ kısımdaki şu particles kısmında Blender'ın otomatik olarak yarattığı bir particle sistem, sistem var. Burada şu number sayısı iki bin altı yüzde, biraz önce sol taraftan yazmıştık onu. İşte buraya on yedi bin yazabilirim artık. Oldukça yüksek bir rakam. Ve bu şekilde çalıştıracağım. Yalnız bir de cache'yi, cache step'i bir yapıyorum her zaman yaptığımız gibi ve cache'yi bir kere temizliyorum. Ve animasyonu yeniden çalıştırıyorum. Bu sefer çok daha fazla sayıda parçacıkla animasyonu yapmış olduk. Şimdi tam yukarıdan bakarken kamerayı da bu açıya getirmek istiyorum. Ve kameranın yerini tam ayarladım şimdi. Ve bu pozisyondayken F on ikiye basıp bir render alacağım. Gördüğümüz gibi sadece çok açık gri gözüktü. Çünkü herhangi bir materyal tanımlamadık henüz. Onun için bu Blender yazısı objesi seçiliyken sağ taraftaki materyal kısmından, e, evet burada materyal var fakat, e, henüz Use Nodes, e, düğmesine de basılmamış. Ona bastım. Buradaki Surface kısmında Diffuse yerine emisyonu seçiyorum. Artık ışık saçacak parçalar. Bir daha render alıyorum şimdi. F on ikiye bastım. Evet, bunlar artık bu şekilde beyaz renkli ışık saçan parçacıkları haline dönüştüler. Rengini de sarı, turuncu, e, olabilir, sarı olabilir. Burada bir renge getirdim ve tekrar render aldım. Arka fonu da yine sağda, sağ taraftaki World, World kısmında Color'ı seçip siyahı en aşağıya getirdim. Ve tekrar F on ikiye bastım. Ayrıca bu yine materyal kısmında emisyonun strength'i, yani gücü şu anda düşük bir. Bunu daha yüksek bir sayı vermek istiyorum. yirmi yaptım. yirmi yaptığım zaman da çok sarı oldu. Onun için rengi biraz daha koyultuyorum. Her seferinde render almamak için aşağıdaki Viewport Shading'den render, eş zamanlı render kısmını aktif hale getirdim ve bu renk ayarını şimdi değiştiriyorum. Şöyle daha turuncuya yakın bir şekle getirdim. Ve bu şekilde işimizin büyük kısmını tamamlamış olduk. Tekrar Solid moda geri dönüyorum ve animasyonu bir daha bir çalıştırıyorum. Burada parçacıklar her yöne doğru dağılıyorlar. Eğer bu patlama efektinin bu hızı bize çok fazla geliyorsa, yani daha e, yavaş bir hızla patlamasını istiyorsak, sağ taraftaki particles kısmında aşağıda Physics kısmında time step sıfır nokta sıfır dört değerinde. Bunu küçültebiliriz. Ben bunu sıfır nokta sıfır bire küçülttüm. Artık animasyon bir daha oynattığımızda daha yavaş bir hızla oynayacak. Bakın. Demin daha hızlıydı. Hızını azalttık. Ve yaklaşık altmışıncı kareye geldiği zaman, yani şuradan elle oynatayım. Şu altmışıncı kareye geldiği zaman kamerayı da biraz geri çekeyim. Şöyle. Tekrar objeyi seçtim. E, hatırlarsak yer çekimini kapatmıştık. İşte bu altmışıncı karede eğer yer çekimini birden açarsak bir keyframe'le bu parçacıklar bu noktada itibaren aşağı doğru düşecekler. E, aşağı dediğimizde şu y ekseni olduğuna göre eksi y yönünde bir gravity vermem lazım. Bunun için önce birinci kareye geri döndüm ve sağ taraftaki scene kısmından gravity'yi açtım. Z'yi sıfır yaptım. Z ile işimiz yok. Y'yi de şu anda sıfır. Insert single keyframe dedim ve onu sabitledim. elli dokuzuncu karede, yani altmıştan bir önceki karede bunu yine aynı değerle tekrar kaydettim, sabitledim. Hemen bir kare sonra, yani altmışıncı frame'de bu y'yi çok yüksek bir değer verelim. Eksi yüz elli gibi bir değer veriyoruz. Ve tekrar insert single keyframe dedim. Yani birdenbire altmışıncı karede çok büyük bir e, eksi y yönünde kuvvet oluşacak. Şimdi bunu izleyelim. Yalnız gene particles'tan cache'yi temizledim ve animasyonu çalıştırdım. Deminkinin aynısı, sadece altmışıncı kareye geldiği zaman birdenbire aşağıya düşecekler. Bir de şu kameranın alt kısmına gelecek bir yere bir plane objesi koyup ona collision özelliği verirsem, bunu yapmak için Shift A'ya bastım. Bir plane ekledim. Bunu x ekseninde eksi doksan derece döndürdüm. Ve kamera açısından bakarken bu plane'i şu aşağı kısma doğru indiriyorum. X ekseninde genişlettim. Bir de yazının tam altına gelmesi için şöyle yandan bakıyorum. Bakmaya çalışıyorum. Ve bu şekilde de olabilir. Blender yazısı e, üst kısımda kalıyor. Onun için bu plane objesini yukarı doğru kaldırdım ve bu durumdayken bir animasyonu oynatıyorum. Parçacıklar şu an yandan bakıyoruz. Patladıktan sonra aşağı düşüyorlar. Biraz daha şuraya alabilirim. Ve yine Z ekseninde tekrar biraz da büyütebilirim. Şimdi artık bu animasyon bir daha oynasın.
Parçacıkların plane objesinde e, kalmasını istiyorum. Aşağı düşmesini istiyorum. Bunun için animasyonu durdurdum. Bu alttaki plane objesini seçtikten sonra sağ taraftaki physics kısmından collision özelliği verdim. Ve animasyonu tekrar oynatacağım. Yalnız gene cache'yi, particles'ın cache'sini temizledim. Çalıştırdım animasyonu. Patlamadan sonra altmışıncı karede aşağı düşecekler ama aşağıda plane objesi olduğu için onun üzerine çarpıyorlar ve zıplıyorlar. Çünkü e, collision objesinin e, bir takım ayarları var particles için. Şurada bakarsak collision objesinin e, collision modifier'ının particle için pek çok ayarı var burada. Şurada particle damping ayarı var. Onun faktörü en sona getiriyorum ve animasyonu tekrar oynatıyorum. Yine parçacıklar düşecekler fakat aşağıdaki plane'e çarptıktan sonra bakın biraz önce zıplamışlardı. Şimdi zıplamadılar. Demek ki o damping ayarını çok az, birden çok küçük bir değer verirsem, şu anda bir değerinde mesela nokta doksan beş gibi bir değer verdim ve animasyonu tekrar oynatacağım. Bu kez çok az miktarda zıplamalarını bekliyoruz. altmışıncı kareyi geçti. E, o da yeterli gelmedi. Biraz daha küçük bir değer vereyim. Tekrar girdim. Burada biraz durdurayım. Evet, bu aşağıdaki plane objesi seçiliyken onun collision kısmında biraz önce sıfır nokta dokuz yaptığımız değeri ben sıfır nokta beşe kadar düşürdüm. Bu değerde istediğimiz sonucu elde ediyoruz çünkü. Animasyonu yeniden oynatıyorum şimdi. Parçacıklar oluştu, patlama gerçekleşti. altmışıncı kareden itibaren aşağı düştüler ve bir miktar bir zıplama hareketi yapıyorlar. Kamerayı biraz daha geri çekiyorum. Bu şekilde. Ve tekrar oynatıyorum. Evet, Cycles Render'da Particles özelliği kullanılarak patlama efekti uyguladık. Bu obje kısmında Quick Effects'te e, bu şekilde Quick efektler var. Biz Quick Explode'u kullandık. Ve Quick Explode'un yaptığı da temel olarak aslında o objeye bir particles sistem eklemek. Yani Blender'ın otomatik olarak yaptığı. Biz bunu kendimiz de yapabilirdik. Ayrıca modifier kısmına girersem o yeterli gelmiyor. Yani sadece particle sistem eklemek yeterli gelmiyor. Onun altına bir de explode modifier'ını e- ekliyor Blender. Bu ikisi birlikte çalıştığı zaman bu, bu ayarlarla birlikte bu ekranda gördüğümüz etkiyi oluşturabiliyoruz. Bu parçacıklar yerine e, ayrı bir özel tanımladığımız obje de kullanabilirdik.
Onu nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Şu anda kursör tam merkezde. Buraya bir ikosfer ekledim. Ve bunu onda bir küçülttüm. Ve onu da kameranın açısının dışına aldım. Çünkü direkt onu görmeyeceğiz. Onu bu particle sisteminde parçacıkları göstermek için kullanacağız. Yani bu şu anda bu ekrandaki parçacıklar yerine şimdi oluşturduğumuz ikosferi göreceğiz bunların yerine. Onu yapmak için bu particles özelliği verdiğimiz objeyi seçtikten sonra onun particles menüsünde aşağıda obje kısmını seçtiğimiz zaman burada ki listeden ikosferi seçiyoruz. Artık bizim ikosferler de burada gözüküyor. Ama aynı zamanda biraz önceki o parçacıklar da gözüküyor. Bunu e, renderde kaldırmak için bir örnek göstereyim önce. F on ikiye bastım. Şimdi burada her ikisi de var. Eğer sağ taraftaki yine Particles'ın render kısmında şu emitter isimli bir seçenek var. Bunu kaldıracak olursam ben şu an kaldırdım. F on ikiye tekrar bastım. Şimdi artık sadece ikosferden oluşan parçacıkları görüyoruz. E, ikosfere de eğer bir materyal tanımlayıp şu sağ taraftan seçtim. Materyal kısmına girdim. İkosfere de yeni bir materyal tanımlayıp e, surface özelliğini emisyona getirir. Rengini yine biraz önceki gibi turuncuya çeker ve gücünü de yine yirmi yaparsam ve tekrar render alırsam e, çok sarı bir renk oldu. Yine biraz önce yaptığımız gibi Viewport Shading'den render kısmına geçip eş zamanlı olarak rengi değiştirerek istediğimiz bir rengi elde edelim. Bu iyi. Şimdi artık her şey hazır. Sadece bir render işlemi uygularsam şuradan sağ taraftaki render kısmından output olarak yine desktop menüsünde bir desktop klasöründe bir isim yazıyorum. Deneme olarak deneme ismi olsun. Ayrıca sampling ayarını aşağıdan render için on, onda kalsın. Bu durumdayken Kontrol F on ikiye basıp bir render alıyorum. Ayrıca bu performans kısmında Tiles'a altmış dörde altmış dört değil iki yüz elli altıya iki yüz elli altı değerini veriyorum. Daha hızlı render alması için. Şu anda on beşinci kareye geldik bile. Evet, bu örnekte de Cycles Render'da Particles'ın başka bir örneğini inceledik. Particles gerçekten çok etkili bir araç. Pek çok değişik simülasyon uygulama yapılabiliyor.
Burada da bir yazı yazdık. O yazıyı objeye çevirdik ve onu Quick Effects'ten Explode işlemi uygulayarak bu şekilde bir animasyon elde ettik. Ben biraz durdurayım. Evet, render bitmek üzere. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Şu anda render işlemi bitti. Oynatmak için kontrol F on bire basıyorum. Evet, bu derste yaptığımız uygulama da bu şekilde. Bu dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi günler.